Yunus FC YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. EA Sports yeni kadro kurma görevleri çıkardı. Yepyeni görevler, 4 tanesini yapacağız bugün. Bu arada çok teşekkür ediyorum, yine 200 aboneye ulaştık. Büyük destek aldık iki videomuza da. Bundan sonrasında devamını diliyoruz. Abone olan, videoları izleyen, beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkürler. Bu şekilde başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda yeni kadro kurma görevleri var. Tam 8 tane var. Yanlış saymadıysam. Bunların biz 4 tanesini yapacağız. Bunların 5 tanesi farklı liglerden garantili oyuncular veriyor. Tamamı için altın birer kadro istiyor. Son 3 tanesi 81'lik olan Team of the Week 15 garantili ve Team of the Week takas edilebilir olanlar da aslında avantajlı paketler verebilir bize. Bunları hep beraber yapacağız, göreceğiz. Siz de buradan benden görüp sizin için avantajlı olup olmadığına karar verebileceksiniz. Yapmadan önce ne kadara patladığını görebileceksiniz ve ne kadar neler çıkabileceğini göreceksiniz. Ben bir tane Team Premier Lig garantili yapacağım. Diğer ligleri kullanmıyorum çünkü kadromda şu anda Premier Lig kullanıyorum. Bu yüzden bir tane Premier Lig kadrosunu feda edeceğiz. Daha doğrusu şöyle bir tane altın kadro feda edeceğiz. Normal alakasız liglerden de olabilir. Zaten takım kimyası 30 istiyor minimum. 30'u her türlü bulabiliriz. O yüzden sıkıntı olmayacak. Kulübünüzde varsa fazlalık altın oyuncularınızı gönderebilirsiniz bu görev için. Eğer Premier Lig, Bundesliga, İtalya Ligi, Fransa Ligi ve sanırım bir lig daha vardı. Bunlardan oyuncular biriktiriyorsanız eğer onları alabileceğiniz bir fırsat bu. Şimdi biz Premier Ligi yapıyoruz. Ben kulübümde fazlalık olan Amerika Ligi ve Portekiz Ligi oyuncularını gönderiyorum burada. Daha önceden hazırladığım bir yedekleri ve rezervleri hazırlamıştım. Bunları kadroya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla para etmeyecek oyuncular tamamı. Yani sonuçta bunlar 350'lik 400'lük adamlar, maksimum hani 3000 4000'e patlayacak bir takım. Bunun karşılığı olarak da bir Premier Lig premium paketi alacağız. Bunun içinde de 3 tane rare ve normal 7500 coin'lik bir paket olacak bu. Ama bunlar tabii ki takas edilemiyor. Untradable olarak veriyor bize bunları EA. O yüzden satamayacağız yani. Sonuç olarak bunlar Premier Lig kadromuza katabileceğimiz ve kulübümüzde saklayabileceğimiz oyuncular olacak. İlk kadro kurma görevini tamamladık. Bundan sonraki görevler 81 artılık 2 tane nadir oyuncu paketi verecek. Bunun içinden de güzel şeyler çıkabilir. Bunun içinde bizden nadir bir paket feda etmemizi, daha doğrusu nadir bir takım feda etmemizi bekliyor EA. Bu şekilde. Diğerleri inform garantili paketler. Bunların da formülleri var. 84'lük takım isteyecek bizden. Bunları da az sonra ben sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi nadir oyuncu sayısı tam olarak 11, takım kimyası yine 30. Yani oyuncuların birbiriyle çok alakalı olmasına gerek yok.
Kulübünüzde sağda solda duran varsa nadir oyuncularınız, bunları buraya koyup karşılığı olarak 2 tane 81 üstü nadir oyuncu kazanıyorsunuz buradan. Bunu yapacağız. Bakalım bize sonucu nasıl olacak. Birazdan paketlerini de açacağız. Gördüğünüz gibi ben şu anda kulübümde fazlalık olan oyuncuları gönderiyorum. Hiçbirinin gerçekten pozisyonunda oynamasına da gerek yok. Bir tane iki tane link almaları yeterli oluyor zaten gerekli olan kimyayı sağlamaları için. Gördüğünüz gibi 9 oyuncu, 10 oyuncu oldu. 11 oyuncuyu da koyduğumuz zaman zaten 56-60 chemistry ve takımı gönderebiliyoruz. Hatta 61 olarak gönderiyoruz takımı. İkinci kadro kurma görevini de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bunlar bu arada 5 gün boyunca kalacak ve sürekli tekrar edebilirsiniz. Sürekli tekrar etme opsiyonu var. Yani avantajlı bir şey çıktığı zaman veya bu kadro kurma görevinden bundan sonraki kadro kurma görevlerinde kullanabileceğiniz bir oyuncu çıkması durumunda bunları bu şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben öyle yapmıştım en azından. Bu şekilde 81 artı ikili garantiyi tamamladık. 2 nadir oyuncu paketini alıyoruz. Bu videoyu yapmamdaki amaç sizin bunları görüp avantajlı olup olmadığına karar verebilmeniz. Hani daha önce para harcamadan ah şu parayı harcamasaydım keşke demeyesiniz diye bunu sizi bilgilendirmek adına yapıyorum. Dün akşam çıktı zaten paketlerde, bugün de videoyu yayınlamış oluyoruz bu şekilde. Team of the Week 15 garantili. Bu haftanın takımından bir oyuncu veriyor ve bu haftanın takımı muhteşem bir takım. Pogba var. Bir sürü yüksek reytingli Hazard var. Çok iyi oyuncular var. Bize çıkabilecek benim Premier Lig takımında kullanmak isteyeceğim bir Winston Reid var mesela, stoper. Aynı şekilde bir sürü çok iyi oyuncu var. Burada yalnız şöyle bir şey var. 84'lük bir takım istiyor bizden. Yine kimya önemli değil. 84 kimya istiyor. 84'lük bir takım kurabilmek için de gerekli olan bir formül var arkadaşlar. 84'lük 2 oyuncu, 83'lük 8 oyuncu olması gerekiyor ve 80'lik bir oyuncu olması gerekiyor. Bunun mantığını tam olarak ben de çözebilmiş değilim. Biraz kafa yordum ama bunu anlayamadım yani açıkçası nasıl olduğuna dair. Birazdan da göreceksiniz. 80'lik oyuncu mesela burada bir anahtar oyuncu. Çünkü 80 olmaz da başka bir rating olursa takım ratingi ne hikmetse düşüyor. Birazdan göstereceğim onu da sizlere. Takımı tamamlıyoruz bu şekilde. 8 tane 83'lük, 2 tane 84'lük ve 1 tane 80'lik olmak üzere. Gördüğünüz gibi 84'lük takımı bir tane inform kartı ve untradable olacak şekilde. Yani takas edemeyeceğiniz, satamayacağınız, sonradan satamayacağınız bir oyuncu oluyor bu. Bu arada Sneijder'i göstereceğim. Şimdi 83'lük bir oyuncu. Yani siz burada bir tane 80'lik yerine, 80'lik Jesus Navas yerine Wesley Sneijder'i koyduğunuz anda rating 83'e düşüyor. Bunun formülü bu şekilde. En ucuz şekli de bu olarak düşünüyorum. Bu tabi 83'lük oyuncular, 84'lük oyuncular bu challenge'ların çıkmasının ardından tavana vurmuş vaziyette. 84'lük oyuncular 6000 civarına gidiyor. 83'lük oyuncular da en azından 3-4000 civarlarına gidiyor. Ben daha önceden almıştım bu oyuncuları. Kulüpte var olan oyuncular. O yüzden çok fazla bir maliyeti yok bana bunların. Bunları daha önceden yatırım yapabilirsiniz dediğim gibi. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi.
Challenge olmayan, yani kadro kurma görevlerinin olmadığı zamanlarda bu oyuncuları alıp kadronuza katıp hem bu oyuncuları takımınızda oynatabilir, aynı zamanda sonradan çıkacak kadro görevlerinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da şu anda mesela benim yapmadığım gibi ben burada istesem bu oyuncuları satabilirim yüksek fiyatlardan. Mesela Ömer Toprak'ı 6000'den, Rui Patricio kaledeki Patricio'yu 6000'den satabilirim. Bunlar baya güzel bir kar getirebilir. Ben 1500'dü hatta 2 gün önce Patricio'nun fiyatı. Bu şekilde takımı tamamladık. Gördüğünüz gibi formül bu. 2.84, 8.83 ve 1.80'lik oyuncu. Kagawa'nın fiyatı da bu arada 4000 civarlarında, 3000 ila 4000 arasında değişiyor. Yani bu takım aslında çok da ucuz olmayan bir takım şu andaki market durumu göz önünde bulundurulduğu zaman. Tamamladık. Ben bu video için iki inform görevini de yapıyorum. Yani garantili iki tane informumuz var bu hafta. Bir tanesi untradable olacak, takas edilemeyen olacak. Diğeri takas edilebilir olacak. Bunu satabileceğiz sonradan. Bunu bitirdik. Haftanın takımı 15. 15. haftanın takımı. Bu şekilde kazandık. Paketleri de birazdan açacağız. Dediğim gibi bunları satabilirsiniz. Daha önceden yaptığınız yatırımlar veya kulübünüzde sağda köşede kalan futbolcular varsa. Bu arada haftanın takımını görüyorsunuz. Lacazette var, Pogba var, Icardi, Hazard. Çok iyi oyuncuları var takımda. Bunlardan bir tanesi çıkması durumunda burada burayı bayram yerine çevirebiliriz yani, öyle bir durum. Thiago gayet iyi bir orta saha. Sneijder var Galatasaray'dan. Thiago Silva, Winston Reid gibi oyuncular da mevcut. Guzman hero kartı zannediyorum. Kahraman kartı yani. Bu şekilde ve aynı şekilde bench'teki oyuncular da var. Tabi bana ilk 11'deki oyunculardan birkaç tanesi çıksa güzel olur diye düşünmüştüm. Bakalım bundan sonra neler çıkacak. Bunları hep beraber göreceğiz. Bu arada takas edilebilir oyuncu için, daha doğrusu evet takas edilebilir haftanın oyuncusu için, inform oyuncusu için iki tane haftanın oyuncularından göndermek gerekiyor bu kadro görevinde. Ben de burada daha önceden olan bir Kameni var kalede ve Valbuena'yı aldık aynı şekilde. Valbuena'yı da 19.000 civarında bir fiyata aldım. Bu kadro kurma görevinde sizin de görebilmeniz için onu göndereceğim. Ve yerinde tabii ki yerine yeni bir haftanın takımı oyuncusu alacağız. Bu şekilde. Bunları tabii ki size kalmış yapmak veya yapmamak. Bunların tamamını satıp para kazanabilirsiniz. Mesela Ramsey gibi oyuncular, aynı şekilde defanstaki oyuncular, Muslera, bunlar 2.500-3.000'den aşağı gitmiyor şu anda. Bunları kulübünüzde varsa satabilirsiniz. Sonradan almak biraz daha pahalıya patlayabilir. Bu arada kulüpteki diğer 83'lük oyunculardan gönderiyoruz. Bu arada burada da kural aynı. 2 84'lük, bir tane 80'lik ve 8 tane 83'lük oyuncu yeterli oluyor 84 ratingli bir takım için. Hani daha fazla 84 ratingli bir takım için 11 tane 84'e gerek yok. Bunu da buradan size bir ipucu olarak vermiş olayım. Bunun formülü bu şekilde.
İki tane inform oyuncumuzu gönderiyoruz. Diğerlerini aldığımız fiyatlar bu şekilde. 2000'e aldığım oyuncular var. 750'ye yatırımı daha önceden yaptığım bir Benatia var. Ve daha önce paketten de çıkan oyuncular vardı. Bunları feda edeceğiz. Bakalım yerine alacağımız inform oyuncu, haftanın takımı oyuncusu kim olacak? Ve iyi bir oyuncu olacak mı? Kullanabileceğimiz bir oyuncu olacak mı? Kadroyu gönderiyoruz. 4 tane paketimiz olacak. Birazdan onları açacağız. Team of the Week takas edilebilir. Tradable tamamlandı diyoruz. Haftanın takım oyuncusu. Bu arada bu haftanın takım oyuncusu paketini, yani son gönderdiğimiz, informlu gönderdiğimiz paketi istediğiniz zaman açabilirsiniz. Mesela önümüzdeki haftaki haftanın takımı belki daha iyi olur. Atıyorum Ronaldo olur. Siz o zaman açmak istersiniz. Eğer onu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Diğeri için geçerli değil bu. Haftanın takımı 15 için geçerli sadece. Onun içinden sadece haftanın takımı 15'in oyuncuları çıkacak. Başlıyoruz açmaya. Premier Lig Premium altın paketiyle başlıyoruz. Bunun için 11 tane altın oyuncu vermiştik. Bakalım içinden. Evet, nadir oyuncu çıkmadı. Noble. West Ham'lı Noble çıktı. Kulübümüze göndereceğiz. Bunlar satılamıyor daha sonradan. Bunu belirtmek istiyorum. Siz de burada bu kadro kurma görevlerinin nasıl bir amaçla gönderildiğini görmüş olun. EA Sports birazcık da marketteki 83-84'lük oyuncuları, hatta diğer oyuncuları çekmek istiyor. Team of the Year çıkacak. Bu arada sonradan fiyatlar tabii tekrardan düşecek. Bu arada o zaman alabilirsiniz bu oyuncuları. 2000-3000 bandına vurduğu zaman 84'lük oyuncular. Şu anda tabii çok daha pahalı. Sonradan büyük karlarla satabilirsiniz. Bu da ayrı bir ipucu. 81'lik iki nadir oyuncu paketimizi açıyoruz. İçinden güzel bir şey çıkabilir. Martin Skrtel. Fenerbahçeli Martin Skrtel geliyor. Bizde vardı. Bunlar da aynı şekilde untradable bu arada. Satamıyoruz yani bunları. Kulübümüze gönderebiliyoruz. Kulübümüzde kullanmak üzere bu paketleri alıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bu arada Skrtel kulübümüzde daha önceden vardı. Bunu gönderiyoruz kulübe. Ve kulüpte daha önceden var olanı transfer listesine gönderiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bundan sonraki paketler çok daha iyi paketler olmasını umuyoruz. İki tane garantili inform kartımız var. Bunların içinden Pogba, Hazard, her şey çıkabilir. Bakalım neler çıkacak. Bir tanesi haftanın takımı 15 oyuncusu olacak. Diğeri de, evet, açıyoruz. Sol bek Alman Plattenhardt. Fena bir karta benzemiyor aslında. 80 hız, 65 şut, 81 pas, 80 dribbling, 77 defans ve 77 physical olacak şekilde bence fena bir kart değil. Doğru chemistry style'larla gerçekten canavar bir oyuncu haline gelebilir bu. Kulübe gönderiyoruz. Daha evvelden de bahsettiğim gibi bu oyuncuyu satamıyoruz. Satsak da 0 coin'e satabiliyoruz gördüğünüz gibi. O da bir işimize yaramaz. Şimdi en son paket bu tradable olacak. Yani daha sonradan satabileceğiz ve haftanın takımı çok iyi. Bakalım iyi bir oyuncu geliyor mu?
Yeni Zelandalı stoper West Ham'lı Winston Reid geldi. Winston Reid Premier Lig takımında çok rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncu. 75 hız, 86 defans, 85 fizik. Bayağı iyi bir karta benziyor. Stoper defansın göbeğinde, defansın bel kemiğinde oynayabilecek bir oyuncu. Takımıma koyabilirim. Premier Lig takımım var şu anda zaten, daha önceden de bahsettiğim gibi. Bence Winston Reid burada yer alabilir. İstatistikleri gayet iyi. 1.90 boyunda çok sağlam bir defans oyuncusuna benziyor. Bu arada videonun sonuna geliyoruz. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz destek için, destek mesajları, yazdığınız yorumlar için, abone olduğunuz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada yeni seriler gelecek. Bana daha sonradan isteyeceğiniz şeyleri, kanalda görmek istediğiniz şeyleri lütfen yorum kısmında lütfen belirtin. Bu pozitif geri dönüşler beni çok mutlu ediyor. Aynı şekilde yapıcı eleştirilerinizi de her şekilde bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olun ve videoyu da beğenebilirsiniz aynı şekilde. Sevdiklerinizle veya FIFA'dan zevk alanlarla paylaşmayı da unutmuyorsunuz. İyi seneler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.